Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin otuz sekizinci bölüm özetini sizlere sunuyorum. Şahin'in gözlerini kapamadan söylediği son sözler Cihan'ın tüm bilinmezlikleri çözmesini sağlar. Saklanan gerçeklerin hesabını sormak isteyen Cihan soluğu Ecmel'in karşısında alırken karşılıklı çekilen kılıçları iki ailenin birbirine duyduğu nefreti körüklemesine neden olur. Cihan'la Alya gelecek olan tehlikeyi sezdiklerinden her zamankinden daha fazla dikkatli davranırlar. Kaya'nın ameliyatı iyi geçerken Şahin'den gelen haber ise onun ailesini yasa boğar. Ecmel bu haberle artık kontrolden çıkarken oğlunun karşılığında bir oğul almak için Cihan Deniz'i kaçırır. Bu olay Alya ve Cihan'ı paniğe sürüklerken ortaya çıkan gerçekler Albora'daki tüm taşları yerinden oynatır. Alya ile Cihan oğulları için mücadele ederken gözünü açan Boran, Albora ailesindeki dengeleri nasıl değiştirecektir?